Kötülüğün seyirci üstünlüğü vardır derler. Oysa iyilik ve güzellik bir yeraltı nehri gibi dipten ve derinden sessizce akar. Modern dünya ya da ahir zaman kötülükleri, çirkinlikleri, çarpıklıkları konuşmaya, izlemeye değer buluyor. Biz de diyoruz ki, hayır, kötülüğün seyirci üstünlüğü iyiliğin gücüne galebe çalamaz. Sevgiyi, merhameti, dayanışmayı cazip, anlatılmaya değer bulmayan bütün anlayışları reddediyoruz. Diyoruz ki, bu cihanda bizim de bir hünerimiz varsa, millet olarak ilk sıraya aile olabilmeyi yazalım.
Bazen iş çıkışı eve geldiğimde düşünürdüm kendi kendime. Derdi bu eşim bana, ya niye düşünüyorsun? Ama çocuk var bir tane hani annesiz kalmış. Yani 7 aylık. Bakıma muhtaç. Ama hani nasıl bir tepki vereceğini, eşimin nasıl bir tepki vereceğini tabii bilmiyorsun. Onun için söyleyemedim. En son dedim ben bunu alayım. Haber vermeden getireyim. <laughs> Belki dedim hiçbir tepki vermez. Yani alıp getirirken ilk yani kucağıma aldığımda babasının kucağıma verdiği ki yani adamın bitişini yani çöküşünü yaşadım yani gördüm. Yani çok duygulandım yani adam <laughs> ağladı. Tabii ki ben de ağladım. Ben dedim abi hani çocuğu dedim hani göremeyeceğim diye dedim. Herhangi bir şey olmasın. Ben dedim
Babası iletişimdeydik zaten. Babası gelip gitti bize.
kapım dedim her zaman açık dedim yani.
Ha.
Kapım dedim her zaman açık.
Yine de baba da dedirttirdim yani. Ona da baba dedirttirdim. Hiç yani ayırmadım yani. O da senin baban. Bu da senin iki tane babam vardı derdin o zaman küçükken. Bakardım. Yine de bakardım.
Yani o durumda gördüğüm an ben yine alırdım yani.
Olsaydı yine de atmazdım.
Yani 10 tane çocuğum olsa yine alırım yani.
Yine olsun yine alırım ben. Şeyim oldu. Şimdi yine olsun yine alırım. Pişman değilim. Baktığımdan pişman değildim. O da gururla baktım ben ona. Yani yine olsa yine bakarım. Bir yetimi kurtardık ama bize Cenab-ı Allah bir yemek verdi.
Onların olduğu yerde var onlar bir de. Oradan tel açamayız şeyde.
Yok. Bu taraftan alırız ya. Hadi kızım. Bir tarafa, bir tarafa koyalım, tamam.
Koyarım. İyi sıkman lazım ki düşmesin.
Tamam, düşmez.
İkimiz birden sevinebiliriz, göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım. Evet, bugün sizi bir göğe bakma hikayesiyle tanıştıracağız. Bu çok özel bir hikaye çünkü üzerinizde mavi gök olmadan da göğe bakabilmenin anlamını öğrendik biz Özkara ailesinden.
1963 doğumluyum. İlkokul 5'e kadar okudum.
5'ten sonra gurbete açıldık. Ortaokul yoktu köyümüzde. 1979'da balıkçılık yaptım İstanbul'da. Balıkçılıktan sonra İzmir'e geçtik oradan. İzmir'de restoranda çalıştım. Oradan biraz meslek sahibi oldum. Kendi iş yerim sayılırdı. Eniştemin iş yeri. Restoranda komi olarak başladım ilk etapta. Oradan garsonluğa geçtim. Ve 1983'te askere gittim. Oradan geldik. Askerden geldikten sonra tekrar restoranda çalışmaya başladım Amasra'da. Ve orada çalışırken tabii ki 92'ye kadar restoran işlerinde çalıştım. 92'de Amasra TTK kömür işletmesinde işe başladım. Ve 20 yıl yeraltı çalıştım ama mesleğimi bırakmadım yani. Restoran mesleğini bırakmadım. Hem yeraltı hem restoran işinde, otelde usta olarak çalıştım mutfak bölümünde. 2010'da emekli oldum. Tabii ki ama yeraltı şartları tabii ki çok zor. Yani kazmacı yanında kömürün çıkmış olduğu yerde yani en zor şartlarda çalıştım. 10 yılı öyle geçti. Yani bir ufak bir kaza geçirdim, elim kırıldı. Yani taş vurması sonucu. Ayaklarda yani o kömürün zor şartlarda çıkmış olduğu yerde. Ve Allah'ım şükürler olsun. Yani biz ilk girdiğimde tabii ki oraya giren tabii ki evden çıkarken annesiyle, babasıyla, eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla helallaşıyor. Yani girdiğin zaman yer altta zaten yani ben buradan emekli olamam diyordum.
Bu toprakların insanları olarak umut ettiğimizde, geleceği düşlediğimizde, dünyanın acısına, kederine isyan ettiğimizde başımızı kaldırır ve mavi gökyüzüne bakarız. Bakışlarımız duadır. Bakışlarımız insan olmanın izzetidir. Kim olduğumuza dair sırları, hakikatleri o sonsuzlukta ararız. Peki ya yerin metrelerce altında, karanlığın, tozun, kömürün içinde göğe bakmak nedir? Hiç düşündünüz mü? Recep Bey bize bunu düşündürdü işte. Onun kömür karasını sile sile alnından süzülen terde gördük mavi gökyüzünü. Bir insanın kalbine sonsuzluğu nasıl sığdırabileceğini, onun ve eşi Pembe Hanım'ın gözlerinde anladık.
Çıktığımızda tabii ki Allah'a şükrediyorsun. Yani tabii ki yüzün kömür karası. Yani aynaya baktığın zaman kendini tanıyamıyorsun. Kömürün çıkmış olduğu yerde. Dışarı çıktığı zaman aynaya baksan bir tek gözlerin gözüküyor. Yani her tarafın kömür karası. Ailemiz için yani bir geleceğimizi ileriye getirmek için tabii ki yer altında o zor, zor şartlarda çalıştık. Bayağı bir zor yani yeraltı. Yani o kadar dışarıdan göründüğü gibi hani dersiniz ki hani madenci giriyor çıkıyor.
Bazı arkadaşlardan ben duyuyorum. İşte giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Ama tabii ki oradaki çalışmayı ve oranın şartlarını bilmiyor. Yani orada çalışan tabii ki emeği hep ailesi için. Yani çoluğu, çocuğu için, anne ve babasının geleceği için. Yani bilhassa çocuk ve torunlarını düşünen vardı orada çalışan daha doğrusu. 1985'te evlendik biz. Çocuğumuz olmadı.
Doktorlara gittik, yani olacak dediler. Ameliyatlık iş var dediler. Ama hap tedavisi gördük. Eşim ağır işte çalıştığından ilaçların bir faydasını görmedik biz. Eşim iğne yedi, şey oldu ama onun hiçbir işesi alamadık.
16 sene.
16, evet.
16 sene.
16 olmadı zaten, olmadı. Ondan sonra yani evlatlığı öyle aldık biz.
Bir madenci, bir anne ve bir bebeğin gözyaşlarını koca bir hayata dönüştürdüğü bir Türkiye hikayesi bu. Pembe Hanım çocuğu olmasa da bir anne şefkatini kalbinde çınar gibi büyütmüş bir Anadolu kadını. Recep Bey emeğin ve merhametin yüzüne bir ışıltı gibi yansıdığı bir adam.
Bahçeyle çocukla ilgilendim, yaşlılarla ilgilendim. İkisine kayınvalideme de baktım. Onlar da yaşlıydı, hastalıklıydı kayınvalidem. Yine sağ olsun yaşıyor şimdi.
87 yaşında.
87 yaşında yatakta yani.
Allah uzun ömür versin.
Bebek gibi ben doyuruyorum onu. Biz 5 kardeşiz. 5 kardeşin hepsinin çocuğu var. Benim yok. 4'ünün var, benim yok. Onlar şimdi annemin babamın yanına toplanıyorlar. Ben de gidiyorum. Ben kendi başıma gidiyorum. Onlar çocuklarıyla geliyor. Ben buruk oluyorum yani. Ama kendi onunkilerini de seviyorum. Ablamınkilerini de seviyorum. Kardeşimin çocuklarını da seviyorum ama o herkes orada kalıyor. Sevdiğin yerde kalıyor yani. Senin eve gelen olmuyor yani.
Yani hani çocuğumuz olmuyor diye hiç birbirimizi o konuda yani çocuğumuz olmuyor diye hiç birbirimizi üzücü bir kelime kullanmadık yani birbirimize.
Böyle kırıcı şeyimiz olmadı.
Kırıcı şeyimiz olmadı yani.
Bunun dayısının torunları vardı. Onları severdim. Bu küçük çocuğu, 6 aylık çocuğu oradan alıp gelirdi. Anne emmiyordu. 6 aylık çocuğu alıp gelirdi bana götürdü, ben bakardım.
Yani Amasra'da yani dayımın kızının çocuğu vardı.
Ama kardeş...
6 aylık çocuğu ben oradan annesinden babasından alırdım getirdim buna. Yani bir hafta bizde kalır çocuk. Yani o çocuk sevgisi içimizden o şekilde şey yapardık yani.
Çocukları çok severdim ben.
O şekilde atardık yani. Onlar da yani 11-12 yaşlarına kadar yani dayımın kızının kızları da yani çocukları. Onlar da buna anne diye derlerdi yani.
Pembe anne derlerdi bana.
11 pembe anne. 12-13 yaşlarına kadar hep öyle yani.
Yine diyorlar, yine anne diyorlar bana.
Yani şu an yine Bartın'da oturuyorlar. Geldikleri zaman yine pembe anne.
Annesiz kalmış. Hayat yolunun başında bir bebeğe ev olmuşlar. Ona bir dünya vermişler. Recep Bey eşine kucağında bir bebekle geldiğinde şairin dediği olmuş. İkimiz birden sevinebiliriz.
İşe girmeden, yani 92'de işe girmeden 91 yılında bir kız çocuğu aldım evlatlık olarak. Çocuğu aldığımda restoranda çalışıyordum. Restoranda çalışırken tabii ki onun almış olduğum çocuğun abisi yanımda çırak olarak çalışıyordu. Ben mutfak bölümünde aşçıydım. 6 kardeşti bunlar. Anneleri 6 kardeşi bırakıp gitmiş. Annesi yani 7 aylıkken evi terk ediyor. Yani 6 kardeş kalmışlar bunlar. Bir babaları var başında. Babaları da postanenin dış hatlarında çalışıyor. Çocuğu benim yanımda olduğu için sürekli geliyor, ağlıyor. Yani 6-7 aylık çocuğum var. Ölecek diyor, yani bakamıyorum. Yani çocuğu esirgeme kurumuna da vermek istemiyor. Yani gözümün önünde olsun sürekli diye. Tabii ki eşime de bir şey söyleyemedim. Çok düşündüm. Yani en az bir hafta düşündüm. Ama her gün sabah, akşam çocuğun babası yani geliyor. Yani ağlıyor, o ağlıyor, ben de ağlıyorum tabii ki. Ve eşime söylemeden karar verdim. Yani çocuğu almak için. Önce orada çalışmış olduğum iş yerin sahibi de dertleştik.
En küçüğünü ben alırım dedim.
Dedim abi ben bu çocuğu alacağım, bakacağım. Eşime de ki tabii hiç danışmadım. Hani dedim böyle böyle bir çocuk var, alalım mı diye hiç sormadım. Dedim abi sen dedim pazartesi sabah çocuğu al gel. Çocuğa dedim ben bakacağım. Pazartesi sabah çocuk tabii ki çalışmış olduğum iş yerine geldi. Çocuğu kucağıma aldım. Yani oturmuş olduğum ev 1 kilometreye yakın. Çocuk kucağımda tabii ki eve geldim ve eşimden de koydum. <laughs> Al dedim sana çocuk. Buna dedim kendi çocuğun gibi, kendi evladın gibi bakacaksın. Bakacağız dedim.
Çok üzüldü. Dedim yani daha dedim gençiz belki olur dedim. Kardeşlerim var, kardeşlerimin çocukları olur dedim. Onlara dedim iş yaparız dedim. Niye götürdün dedim buna önceden başta. Ama sonradan çok sevdi. Kendi doğurmuş gibi oldum yani. O kadar sevdim, mutlu oldum yani. Baktım, büyüttüm.
Bu topraklarda biz birbirimize dam oluruz, gölge oluruz, su oluruz, süt oluruz. Gam ve keder denizinden adına aile dediğimiz bir gemiye biner, öyle geçeriz. Anadolu insanı için bir çocuğun yüzüne tebessüm olmak her şeyden önemlidir.
Bazen iş çıkışı eve geldiğimde düşünürdüm kendi kendime. Derdi bu eşim bana, niye düşünüyorsun? Ama çocuk var bir tane, hani annesiz kalmış. Yani 7 aylık. Bakıma muhtaç. Ama hani nasıl bir tepki vereceğini, eşimin nasıl bir tepki vereceğini tabii bilmiyorsun. Onun için söyleyemedim. En son dedim ben bunu alayım. Haber vermeden getireyim. <laughs> Belki dedim hiçbir tepki vermez. Yani Allah'a şükür yani öyle bir tepki vermedi. Yani kendisi de sahiplendi çocuğu. Ama ilk etapta tabii bir <laughs> şey değişti. Yani tavır değişti. Ama o sert bir tavır değil tabii, yumuşak tavır.
Sütle besledim. Biberondan besledim. Bitkindin, yürüyordun, kalkıyordu, düşüyordu yani. O halde yani yürüme şeylerindeymiş. Ama iyiymiş, annesi bıraktığınca o hale gelmiş.
Yani bir hafta içerisinde çocuk yani erimiş yani bir hafta içerisinde.
Erimiş.
Diyelim ki şu kabahatleri, kolundaki kabahatler yani bir yaşlı insanın eti gibi boşlamış yani çocukta. Ve saçlarının içi hep sakat halindeydi, böyle yara bere içinde.
Yara bere içini.
Yani bu bir hafta içerisinde olmuş yani. Çünkü bakımsız kalmış. Yani diyelim ki evde yani geride kalan kardeşleri bakmış yani 5 yaşındaki kardeşi bakmış, 6 yaşındaki kardeşi bakmış yani bir hafta içerisinde yani biz alana kadar.
Baba da çalışmak zorundaymış.
Yani baba da çalışmak zorunda olduğu için yani çocuğa bir hafta 5 yaşındaki kardeşi bakmış yani kız kardeşi. Yani 5 yaşındaki kardeşin yani 7 aylık bir çocuğa bakabileceğini düşünmek çok zor yani. Yani alıp getirirken ilk yani kucağıma aldım da babasının kucağıma verdiği ki yani adamın bitişini yani çöküşünü yaşadım yani gördüm. Yani çok duygulandım yani adam <laughs> ağladı. Tabii ki ben de ağladım. Ben dedim abi hani çocuğu dedim hani göremeyeceğim diye dedim. Herhangi bir şey olmasın. Ben dedim
Babası iletişimdeydik zaten. Babası gelip gitti bize.
kapım dedim her zaman açık dedim yani.
Aha.
Kapım dedim her zaman açık.
Yine de baba da dedirttirdim yani. Ona da baba dedirttirdim. Hiç yani ayırmadım yani. O da senin baban. Bu da senin iki tane babam vardı derdi o zaman küçükken. Bakardım. Yine de bakardım.
Yani o durumda gördüğüm an ben yine alırdım yani.
Olsaydı yine de atmazdım.
Yani 10 tane çocuğum olsa yine alırım yani.
Yine olsun yine alırım ben. Şeyim oldu. Şimdi yine olsun yine alırım. Pişman değilim. Baktığımdan pişman değildim. O da gururla baktım ben ona. Yani yine olsa yine bakarım.
Omuzları çökmüş bir babayı başka bir baba kaldırır ayağa. Kan bağı yerine gönül bağını koymayı da bu ülkenin anneleri bilir en iyi. Bizim ülkemiz ailemizdir. Ailemiz de ülkemiz. Özkara ailesi de bir bebeğe ülke olmuş. Sevginin emek olduğunu, emeğin umut olduğunu, umudun dua olduğunu kadim bir bilgi gibi bizlere armağan ediyorlar. Toprağın yüzlerce metre altında göğe bakmanın ne demek olduğunu anladınız mı şimdi?
Eşim çalışıyordu ama bizim anca boğazımıza iyi anca bakıyordu. Kayınpederimiz veriyordu orada, kiradaydık Bartın'da, kiradaydık. Kayınvalidem veriyordu ev kirasını.
Ev kirasını babam veriyordu.
Bununkini yememize gidiyordun. Gidip de pazardan bir kıyafet alacak durumum yoktu yani. Sonra sonra düzeldi işlerimiz, her şey düzeldi.
Yani
Madene girdi. Çocuğu aldık bir sene deyince madene işbaşı yaptı. Yani o zaman ondan sonra her şey düzeldi. Bir yetimi kurtardık ama bize Cenab-ı Allah bir yemek verdi. Dedim bu dedim bunun şansına. Buna dedim çok iyi bakacağız. Yani evladımıza iyi bakacağız yani. Bunun rızkı bu dedim yani.
tabii ki yer altına girdikten sonra, kömür işletmesine girdikten sonra tabii oranın maaşları biraz yüksek. Yani şükür Allah'a ama evimizi yaptık. Arabamızı aldık.
Bir şeyimiz yoktu şey.
Yani hiçbir şeyimiz yoktu tabii ki, sıfırdan başladık yani. Zaten sıfırdık, sıfırdan başladık. Ölmeden önce ilk etapta biz toprağın altına girip oradan yani ekmeğimizi kazandık, yiyeceğimizi, geleceğimizi oradan kazandık.
Valla biz mutluyduk, köylüydük ama ne bileyim ben biz fakirdik, mutluyduk yani.
Fakirdik ama mutluyduk. Yani fakirdik ama mutluyduk.
Aramızda böyle bir sorun olmadı. Çocuk için sorun olmadı. Niye olmadı, niye gitmedi? Aramızda bu yüzden hiç tartışma geçirmedik biz. Birbirlerimize destek olduk yani.
Yani birbirimizin desteğiyle bu yaşımıza kadar geldik yani.
Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum, göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum, kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin, yalnız gibi, ağaçlar gibi. Sularım ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı, bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen, başka türlüsü güç. Bir ellerin bir ellerim yeter, belleyelim yetsin. Seni aldım bana ayırdım, durma kendini hatırlat. Durma kendini hatırlat. Durma göğe bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.